Evet arkadaşlar, ben Yusuf Özdemir, sınıf öğretmeniyim. Genel olarak matematikte neler öğreneceğimizi açıklayacağım. Ondan önce birkaç anekdot vermek istiyorum. Bu YouTube videom ilk önce öğretmenlerimize ve öğrencilerimize yönelik olarak hazırlanmaktadır. Çünkü YouTube'da bakıyorum, genel olarak evet yine bir öğretmen kitlemiz var ama ilkokul bazında pek öğretmenimiz YouTube'a içerik üretmediğini fark ettim. Bu nedenle matematikte en azından başlayarak ikinci sınıf matematiğini bu sene birlikte inşallah devam ettirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bu aslında YouTube'daki ilk videom değil ama eğitim öğretimle alakalı ilk videom olacağından bir tık aksamalar vesaireler olabilir. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Şimdi bugün neler işleyeceğiz? İlk önce onlara bir bakalım. Bugün matematikte ikinci sınıf temalarımızı görüyoruz. Şimdi arkadaşlar, geçen sene ile bu sene temalarımız aynı başlamıyor. Birazcık ondan bahsedeyim. Örneğin geçen sene sanırsam deste ve düzine ile başlıyordu. Şimdi ise nesnelerin geometrisi, yani geometrik şekiller ve cisimlerle başlıyoruz. Ben şundan dolayı böyle olduğunu düşünüyorum. Hani geçen sene birinci sınıftayken en son konu nesnelerin geometrisiydi ya. Yine ondan anımsayarak, yani en son hatırlanan şey bellekte daha kalıcı olduğundan dolayı nesnelerin geometrisinden başlandığını düşünüyorum. Benim fikrim bu. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sınıfta neler göreceğiz, neler işleyeceğiz? Birazcık onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, birinci temamız nesnelerin geometrisi. Yani geometrik şekiller ve cisimler. Geometrik şekil nedir? Geometrik cisim nedir? İkisinin arasındaki farklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada bunlar kısaltılmış hali, alt başlıkları var. Ben temel olarak neler işleyeceğimizi baz aldım. Evet. Sıvı ölçme var yine nesnelerin geometrisinde. Bu sıvı ölçmede arkadaşlar güzel bir konu, keyifli bir konu. Geçen sene yoktu, bu sene geldi. Evet, yani geçen sene birinci sınıfta işlemedik tam anlamıyla. İkinci sınıfta artık güzel bir şekilde işleyeceğiz. Evet, ikinci temamız sayılar ve nicelikler. Bakın 1 ve 2 olarak ayırmışım.
Arkadaşlar bir kısma kadar birinci dönem, bir kısma kadar ikinci dönem. O yüzden 1 ve 2 olarak ayırdım. Bilginiz olsun. Sayılar ve nicelikler. Burada yine sayılarımızı göreceğiz. Ritmik saymamızı yine tekrar edeceğiz ve üstüne koyarak ilerleyeceğiz. Sayı doğrusunu geçen sene bilmiyorduk. Bu sene öğreneceğiz. Örüntü geçen sene biliyorduk. Bu sene üstüne koyarak yine devam edeceğiz. Zaten basit, sizler yaparsınız. Ve tahmin konumuz yine vardı. Bu sene yine üstüne koyarak bina edeceğiz. Evet, üçüncü temamız işlemlerden cebirsel düşünme. Yani arkadaşlar işlemler nelerdi bizim geçen sene öğrendiğimiz? İşlemden kastımız toplama ve çıkarmaydı. Şimdi işlemlerden cebirsel düşünme, yani matematiksel düşünmeye derken yani günlük hayatta karşılaşabileceğimiz hani matematiksel kavramlar vardır ya, işte onların bir problem hali olarak düşünebiliriz. Mesela toplama ve çıkarma. Bunlarla alakalı problemler yine karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi şuraya kadar bakın, keşke burayı çizseydim, hemen çiziyorum. Evet arkadaşlar bakın nokta nokta şeklinde işaretlediğim yere kadar burası birinci dönem konularımız. Anlaşıldı mı? Yani bu kısmı biz birinci dönem işleyeceğiz. Okey. Evet, genelde çarpma ve bölme geçen sene mesela ikinci dönemde başlamıştık. Eğer yetişirse birinci dönemde yapılabilir. Bu öğretmenlerimizin yıllık planına göre değişmektedir. Evet, ikinci dönem konumuz çarpma ve bölme ve eşitlikle devam edeceğiz inşallah. Dediğim gibi yıllık plana göre değişiklik gösterebilir. Dördüncü temamız arkadaşlar sayılar ve nicelikler 2. Yani ikinci dönem konumuz. Burada da hani bir önceki konuda çarpma ve bölme işlemiştik ya, yine ona paralel olarak bütün, yarım ve çeyrek konularını işlemiş olacağız. Yani onunla ilişkili olduğunu bilelim. Paralarımız konumuz yine geçen sene de vardı. Hani birinci sınıftayken işlemiştik. Yine birinci sınıftayken işledik ama hani böyle çok belki üzerinde duramamışızdır. İkinci sınıfta artık bunun üzerinde tamamıyla durmaya başlayacağız arkadaşlar. Zaman ölçüme, uzunluk ve kütle ölçme. Yine uzunluklarımızı ölçeceğiz, kütlelerimizi ölçeceğiz. Kütle nedir, ağırlık nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Sizlerin boylarını ölçeceğiz. O şekilde geçecek.
Nesnelerin geometrisi yine ikinci dönem konumuz, temamız. Yer yön bulma. İşte yer yön nedir arkadaşlar? Hani ön, arka, sağ, sol diye hani geçen sene böyle işlemiştik ya yüzeysel olarak. Artık bu sene bu yer yön bulmayı tamamıyla öğreneceğiz. Simetri kavramımız yine bu da ikinci sınıf konularımızdan bir tanesidir. Ve geçen sene işlemediğimiz bir konuydu. Bu sene de yine karşımıza, diğer sene de karşımıza çıkmış olacak inşallah. Simetriyi öğreneceğiz. Ve son temamız veriye dayalı araştırma. Veri neydi arkadaşlar? Örneğin bir tablodan edindiğimiz biz bilgilere veriler diyorduk, öyle değil mi? Yani bilgi anlamı taşıyordu. Yine buna dayalı tablolarla vesairelerle bağdaştırarak bir veri işleme durumumuz olacak. Verileri toplayacağız, verileri değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, genel itibariyle matematikte işleyeceğimiz temalar bu şekilde. Veli Toptaş hocamızın editörlüğü altında yapılmış bir sistem. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Benim hocamdır. Ona da bugün buradan selamımı yollamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. İnşallah diğer konularda geometrik şekiller ve cisimlerden başlayarak inşallah bu senemizi tamamlamış olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.